Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili öğrenciler. Bugün basit olarak bir Türk bayrağı yapımını göstereceğim size. Evet, Paint'te ben daha önce yapmıştım. Şimdi geri alıyorum. Geri alayım. Şimdi ilk etapta bir dikdörtgen çizeceğiz. Dikdörtgene bastım Paint'te. Paint'i nasıl açıyorduk bu arada? Başlattan M S Paint, M S Paint yazıyorduk birleşik olarak. Ee, ondan sonra Enter'a basınca açılıyordu zaten. Bütün Windows bilgisayarlarda vardı Paint. Şimdi dikdörtgene bastım. Türk bayrağının kırmızı renginden seçtim. Şöyle bir Türk bayrağının etrafını çiziyorum. Daha sonra daireye basıyorum. Buradan başka bir renk. Turuncu olsun mesela. Başka bir renk. Tam bir yuvarlak çizeceğim. Yuvarlağı nasıl çiz-, çiziyordum? Tam bir yuvarlak. Shift ile çiziyorduk hatırlıyorsanız. C T R L'nin hemen üstündeydi sol tarafta. Shift'e basılı tutuyorum. Bir yuvarlak çiziyorum. Bu yuvarlak genişliğin yarısı olacak yaklaşık olarak. Bir, iki tane sığacak. Bunun içini boyayacağım şimdi aynı renkle. Turuncu çizmiştim ya. Kovaya bastım. Aynı renkle dolduruyorum. Bir adet tam bir içi dolu bir dairem oldu. Sonra seçe basıyordum. Sol tarafta seç var. Oradan şu an saydam seçim var. Saydam seçim olmasın etapta. Şöyle seçiyorum. Bu çizdiğim daireyi tam olarak seçiyorum. Sağ tuş içindeyken sağ tuş kopyala diyorum. Ya da kontrol C de diyorduk hatırlıyorsanız. Sonra boş bir yerde sağ tuş, boş bir yerde sağ tuş yapıştır diyorum. Bunu alıyorum, buraya getiriyorum. Bakıyorum ki bir sorun var. Etrafında beyazlıklar var. Bu beyazlık olmaması için seçin altındaki oka basıp saydam seçime basıyordum. Ama yine bir sorun var. İkisi aynı renkte karışacak. Ben burada hilali yapmaya çalışıyorum. Karışacak. Ee, bunu bir kere hem küçülteceğim hem farklı bir renk yapacağım. Öncelikle şu kovaya basıp başka bir renk, tamamen istediğim bir renk seçiyorum. Ondan sonra seçe basıyorum. Sonra bu yuvarlağımı seçiyorum. Biraz küçültüyorum. Göz kararı küçülttüm. Bir dahaki derste Daha iyi bir e, göz kararı değil de daha teknik olarak küçülteceğiz. Yaklaşık olarak böyle oluyor. Şuradaki genişliklere bakın. Tam ortalı olması durması lazım. Evet, bu şekilde biraz daha getireyim. Daha doğru. Klavye ok tuşlarımla da sağa sola götürebiliyorum Türk bayrağımı. Yani şu daireyi daha doğrusu. Şimdi burada bir hilal var. Dikkat ederseniz hilali oluşturdum. Şurayı yok etmem lazım. Burayı yok etmek için boyaya geliyorum. Yani kovaya geliyorum. Beyaz rengi geliyorum. Bunun içini boyuyorum. Bakın. Şu an hilalimi elde ettim. Seçe basıyorum. Bunu aldım. Buraya getirdim. Yalnız renk farklı. Rengi ayarlayacağız. Ortaladık. Ee, ikinci bir işte son işlem olarak da yıldızımı, biliyorsunuz Türk bayrağı beş köşeli bir yıldız var. Şuradan seçtim. Beyaz renk şu anda duruyor birinci rengim olarak. Ben bunu değiştireceğim. Farklı bir renk, yeşil olsun bu da. Farklı bir renkte şöyle bir adet yıldız yaptım. Bunu da shift'le yaparsak tam bir yıldız olur. Tam büyüklükte bir yıldız olur. Biraz da küçültebilirim. Biraz büyük geldi bana. Evet, yaklaşık böyle bir şey yaptım. Yıldız yaptım. Bunun içerisini de boyuyorum aynı renkte. Evet. Türk bayrağı bitti sayılır. Nasıl bitti sayılır? Artık boyama kısmı kaldı. Kovaya geldim. Türk bayrağının içi kırmızı biliyorsunuz. Bu şekilde boyadım. Sonra beyaz rengi aldım. Hilali de beyaz yaptım. Ee, yıldızımı da beyaz yaptım. Bu şekilde basit olarak bir Türk bayrağını oluşturmuş olduk. Şuradan seçe basayım. Şurada gereksiz uzun, biraz fazla uzun. Şöyle seçiyorum. Delete tuşuna basıyorum klavyeden veya del tuşu. Bu şekilde siliyoruz. Ee, ve Türk bayrağına bayağı benzedi. Tabii ki eksikleri var. Büyüklük olaraktan eksikleri var. Ee, ikinci dersimde bu Türk bayrağını tam olarak yapacağız. Siz ilk derste bunu basit olarak yapmaya çalışın. Burada ne yaptık? Geri alayım bir. İki tane, önce bir dikdörtgen çizdik. Sonra iki tane yuvarlak kullandık. Birisi büyük, birisi küçük. Rengini değiştirdim. Evet, şöyle geri alayım bir. Evet, böyle yaptık. İkinci bir yuvarlak yaptık. Rengini değiştirdik. Biraz küçülttük. Oraya koyduk. Sonra onu beyaza boyadık. Sonra bunu oraya koy, hilali sola aldık. Yıldız yaptık. Yıldızı da boyadık. Sonra da onları da beyaza boyadık. Gereksiz yeri de kestik attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi basit anlamda bir Türk bayrağı yaptık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.